Arkadaşlar bugün Elif'in ablası Elif ve Yamaç'la Super Bear oynuyoruz.
Yamaç.
Tabii ben de varım.
Elif hangisi sensin?
Ben bu abla sen hangisisin?
Hangisi sen?
Gel sen, ben uzağa geldim.
<laughs> Herkes burada karışıyor.
Abla sen benim yanıma gel.
Benim, benim iki kostümüm var.
Abla sen hangisisin? Şu evde misin? Ha, abla geliyorum peşine. Dur sen bir yerinde.
Dur. Ben kostüm değiş.
Aa Elif boğuluyorum diyor. Ne yapıyorsun sen?
Abla, abla! Abla! Abla!
La Elif'in ablası da bir oyunu bilmiyor da.
Neredesin?
<laughs> Dur, Kaplumbağa köyüne gidiyoruz. Gelin beni takip edin.
Abla burada mısın sen?
Kaplumbağa köyüne
Evet çıkalım.
Kap Kaplumbağa köyüne hadi. Ben ben kabul edin.
Hadi arkadaşlar Kaplumbağa köyüme. Hadi herkes Kaplumbağa köyüne gelsin. Dört kişiyiz. Gidiyoruz.
geliyoruz.
Arkadaşlar videomuz çok güzel geçiyor.
Ben ben ayı kurtaracağım hemen. Ben ayı kurtarmaya speedrun'ına başlıyorum.
Kar Vadisi'ne biz birazdan gideriz.
Hı.
Açılır o zamana kadar da o.
Hadi gelin beni takip edin.
Yavaş.
Bakın buradayım. İlerliyorum gelin.
Ben ayı kurtarmaya gidiyorum.
Oo, selamun aleyküm.
Ben ayı kurtarmaya gidiyorum.
Gelin sana bir yer göstereceğim.
Ha? Kaplumbağa köyüne geldik.
Benimle gelin benimle.
Sen neredesin?
Bak buradayım.
Nasıl açılıyor bu?
Bak şuraya bak.
Ha, abla gel gel. Gelin.
Ne?
Merdivenden çıkın.
Kaplumbağalar burada çok kötü bu arada.
Abla bunlar dövecek abla, kaç kaç kaplumbağa kaplumbağalardan.
Lan lan lan.
Döveceğim şimdi. Gel lan buraya sen kime bakıyorsun?
Hemen ben değirmene gidiyorum.
Ben ayı kurtarıyorum.
Ya ayının seni doyamıyor ayının ha senin.
Kurtardım bu arada, yeni çıktı.
Gel lan. Oo, mükemmel dövdüm kaplumbağayı ha.
Ben de kaplumbağa,
Abla ben
Elif canınız yoksa yenilemeye
ben de kap.
Elif üç tane
gidin.
Abla beni bekle.
canımız var.
Ben de geliyorum peşinden.
Ben altı can yaparım kendim bu arada.
Ben şu an şey bakıyorum.
Eyvallah beni bekle peşinden geliyor. Eyvallah.
Gel lan buraya adı.
Mustafa Kemal sen ölene kadar canını kendine heba et,
Lan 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 lan.
Hop hop hop.
ben gidiyorum.
Elif abla.
Dur. Ben biliyorum şimdi nasıl olacağını.
Bir.
Elif abla ben de geliyorum.
Ben aldım anahtarı, ben alıyorum.
Ya, dur dur. Bekle. Hiç kimse karışmasın ben. Ben kendim yapıyorum o işi. Ben yapıyorum. Tamam. Dur ya, ne yapıyorsunuz?
Ben niye giremiyorum?
Heh. Böyle.
Alamıyorsun dünyada.
Mustafa Kemal camı açabilir misiniz?
Böyle oluyor.
Şu anahtarı getirmemiz lazım şu topu.
Evet.
Dur, kırmızıyı açacağız. Evet. Ben yapıyorum ama.
Kırmızıya bassın birisi.
Ne oldu?
Kırmızı.
Mustafa bas.
Aa öyle değil, dur.
Ben
Bekleyin. Ya bekleyin mi? Ya maviye basın.
Abi bak.
Yeşile basın. Ha, şimdi. Kırmızıya bas.
Mavi basın.
Maviye bas. Ya ya olmadı.
Abla bu şuraya Çıkacağım, şuraya çıkacağım, şuraya çıkacağım.
Oğlum nasıl
Para bir yerde
Yeşil. Hadi. Dur, kimse dokunmasın. Kimse.
Aldım onu.
Dur. Geldiği gibi.
Ya bir siz bir kırmızıya geçebilir misiniz?
Ya ne? Evet. Ne yapıyorsunuz?
Başka neredesiniz Elif?
Ya biriniz kırmızıya girsin ama cam açılmıyor.
Ya ne yapıyorsunuz ya?
Ya hadi gelin. Ana, biz en iyisi kendimize anahtar bulacağız. Bu anahtarı biz sonra bir yerden açacağız da.
Neredesiniz?
Dur bekle.
Mavi.
Yemez.
Ha ya.
Ya, ya yavaş. Yavaş. Elif.
Ne yapıyorsun ya?
Ne?
Ne yaptın?
Geliyor mu top?
Ya. Delireceğim ya. Bu, bak döveceğim seni.
Evet. Mustafa gel gel.
Ya bak anahtarı alamayacağız.
Abla seninle sarılalım mı?
Elif benim sesim niye
Gel.
Bak buradayız.
Mi? Sen neredesin?
Sarılalım mı?
Buradan gidip ayı için şey toplayacağım.
Abla ben yanına gelmek istiyorum bir dakika.
Ayı için şey toplayacağım.
Aa bakın benimle gelin.
Burada yukarıda yukarı.
Kırmızı mı? Neresi yoksun ama ben gelemedim sana.
Hadi hadi anahtarı aldım.
Ha orada mısın? Dur bekle. Abla beni de bekler misin? Abla bir dakika lütfen ya. Abla gel seninle sarılacağız.
Ben de saracağım.
Gel buraya.
Bakın buradayım.
Yok paralar.
Hadi gel buraya abla.
Paraları al, ben ayıyı açacağım çünkü.
Anahtar var mı sende?
Açacağım.
Anahtar var.
Evet.
Ayı nerede oğlum?
Sadece iki tane altına aldım.
Clara'yı mı diyorsun?
Altın hiçbir şey yapmıyor ki.
Hayır benim için benim için. Bekle göstereceğim.
Clara'yı var. Clara'yı var, onu açabiliriz.
Abla birimizin aldığı parayla hareket ediyor.
Elif göstereceğim şimdi.
Clara'yı diye birisi var, onu açabiliriz burada.
Bakın neredeyim?
Ben nasıl çıktın sen oraya? Ben
Şimdi ben size ay, o ka, şeyi açayım mı?
Abla benim yanıma gel.
Bekle iki dakika geliyorum. Neredesiniz bilmiyorum ki.
Çıktım.
Abla neredesin?
Yine mi sen? Gel lan.
Para, ben para toplayınca gidiyor mu?
İlk, bekleyin hemen geliyorum yanınıza.
Benimle gelin, şarkı yerine gidelim.
Nerede şunun girme yeri ya?
yüz yirmi para toplayınca ayı kurtaracağız.
yüz yirmi mi? Bende yetmiş var.
Dur yüz yetmiş de olabilir. Evet yüz yetmiş.
Hepimizde yetmiş.
Bende de yetmiş var.
Bende de.
O para toplayın.
Abla gel ya sarılalım.
Tamam dur Elif düşme.
Ya düşman bir şey değildir gene çıkarsın. Biteceğim vallahi seni gel buraya.
Arkadaşlar.
Ulan neredesin lan?
Abla arkandaydım. Ay gel bak arkana geliyorum. Bak bekle bekle. Ben büyüğüm.
Arkadaşlar.
Abla abla arkandayım abla.
Ayı nerede?
Arkandayım.
Arkadaşlar.
Ay yukarı yer benim ha.
Arkadaşlar golemi yenebilir miyiz?
Yenebiliriz.
Abla benim yanıma koş koş ben büyüğüm.
Ben gidiyorum golem yenmeye.
Abla benim yanıma koş arkandayım ben şu an.
<laughs> Dur. Ben golem yenmeye gidiyorum.
Abla bak bana bakar mısın abla?
Anam.
Ya abla şuna bak.
Dur iki can alayım.
Şuna bak bir dakika şuna bak. Şuna bak.
Birlikte yenelim.
Gel. Ha.
No sen misin?
Abla sen yanıma gelir misin bir dakika benim?
Gel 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 tamam gel birlikte benimle. Ve sen de sarma yap.
Birlikte yeneceğiz.
Sen de sarma yap.
Birlikte yeneceğiz oğlum.
Tamam birlikte gidelim.
Oğlum evet la.
Anahtar var mı abla sende?
Hoppa.
Şunlara vur, öldür onları.
Anahtar mı? Ayı nerede? Ayının nerede olduğunu bilmiyorum.
Onlara vurarak öldürebiliyorsun.
Açayım. Burada burada.
Bak buradayım, gelsene. Adam arıyor.
Ben
Abla ben aşağı iniyorum.
Gel benimle gel. Bak buradayım.
Ben de. Şuraya bak.
Ya buradayım, gelsene.
Neredesin?
Abla ben de aramaya çıktım.
ah.
Benimle gel.
Abla benim yanıma gel.
Benim şey şey kaldı. on kaldı.
Mustafa Kemal.
Ay yirmi kaldı.
Öldürmeyiz gel senin kafanı kafanı.
Mustafa Kemal benimle gel.
Ha.
Bak buradayım.
Evet biliyorum, golem keseceğiz golemi.
Hadi gel gidelim.
Herkes goleme gidecek şimdi. Ha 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 ha.
Bu ne?
Hadi goleme gidecek herkes.
Şu arayı bir psikopat yapalım.
Oha ok, ok gösteriyor bir yerde.
<laughs> Suya gidince ölüyorlar bu arada.
Ya gel lan buraya. Arıyı öldürdüm, gel.
Tamam hadi.
Allah ben ne demek Allah Allah.
Ben geliyorum.
Gel gel.
Allah az önceden beri oraya gittik zaten. Patron dövüşüne gidiyoruz hadi kabul et kabul et.
Gidemiyoruz.
Patron dövüşü ne?
Patron dövüşüne gideceğiz şimdi. Hadi gel abla bize gidelim o zaman kadar.
Nereye?
Kabul et.
Hadi. Hadi gidiyoruz. Atlayın aşağı.
Uhu.
Aa, biz bunu gördük abla.
Ama benimkinin sesi yok ya. Ben istemiyorum.
Seninki de
Tamam açacağım bu oyundan sonra.
Abla saldıracak bu.
Geliyor kaçın.
Abla çok kötü ben gidiyorum.
Hadi hadi.
Ben merak etmeyin.
Canım zehirlenme geldi. Canım
Lan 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 lan. Ay ay ay. Lan bana geliyor.
Allah.
Adam.
Gel böyle böyle bir arkadaşlar.
Hadi.
Birisi vursun.
Hadi vurdum. Ay ay ay.
Abla iki canım var canım abla. Kurtardık. Ben anahtar alacağım. Ben ben ben.
Birisi kırmızı.
Abla açtın mı? T'ye bas T'ye. Açtım, kurtardık onu.
Ben yaptım bu arada.
Sen mi yaptın?
Evet ben aldım anahtarı.
O senin sesine benzemiyor mu ki? Gel buraya.
E golemi yendik de nereden çıkacağız?
Puan şeyin, şeyiniz var.
Benim yanıma gelin herhalde.
Ben ben kaçıyorum alo.
Şuradan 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 çık.
Ben gidiyorum.
Yeşilde.
Şurada yeşil bir şey belli. Şu oku takip edin.
Ben tek kırmızı.
Arkadaşlar şuradaki evi görüyor musunuz?
Ayı köyüne dönüyoruz. Kabul et. Ayı köyüne dönüyoruz.
Yürü gidiyoruz.
Serkan kabul ettin mi?
Ben zaten girdim.
Yemin et ayı köyüne benziyor.
Ay.
Gidiyoruz.
Gel öpeyim gel.
Benim olacaksınız.
Evet. <laughs>
Evet.
Nerede? Hangi?
Ay, şu an videodayız hatta.
Ben
Kar Vadisi'nde size çok önemli bir yer göstermem gerekiyor.
evet.
Atlayın der ama ben buldum, sen arkamdan geleceksin. Canımı sıkmayalım.
Nerede?
Abla arkama Mustafa Kemal.
Dur bekliyorum ben seni kahvaltısının yanında.
Al. Neredesin sen? Mustafa Kemal.
Gidiyorum.
Bekliyorum.
Benim yerime senden önce göstersen seni mahvederim. Gelin abla. Şuraya çık, şuraya çık, şuraya, şuraya, şuraya.
Kar Vadisi'ni ben de açmadım.
Aç, gelin beni bekleyin, beni bekleyin arkadaşlar.
Açacağım artık seni.
Dur. Kar Vadisi açıldı, beni bekleyin.
Abla şuna bas ya. Şuna gelme abla, şuraya git koş.
Dur be.
Abla bu bir şey yapmıyor abla. Abla Mustafa Kemal seni mahvederim gel.
Tamam tamam göstermiyorum ben sana.
Kar Vadisi beni bekleyin oğlum.
O arada bunu ben kurtarmışım.
Ya herkes gelsin artık.
Bak Mustafa Kemal, bunu ben kurtarmışım. Sen değil.
Ya.
Zaten geldim, hadi gidelim.
Çıkar mısın şuraya?
Beri.
Çık şuraya abla, şuraya şuraya.
Gidelim oğlum.
Şuraya. Ya.
Artık seni evden seni dövüyorum.
Gidelim.
Artık seni evden seni dövüyorum.
Şuraya. Şuraya çık. Kar Vadisi sana. Nereye gidiyor ya abla?
Gidiyorum.
Nereye gidiyor? Ay şu şuraya abla, nereye gidiyorsun? Arkanda kaldı. Gidiyorsun.
Gidiyorum.
Ona gitse o sayıda sarmaşıklardan çıkaracak.
<laughs> Lan gitme.
Hadi gidelim.
Geldik gitme gitme.
Nereye gidiyoruz? Gelin, geldim herkes.
Gitme. Gitme.
Beni takip edin. Beni takip edin abla gel.
Hayır Gitme lan gitme.
Buzun arkasına girsin herkes. Burayı ben buldum.
Tamam tamam. Ay buldum.
Abla gerçekten.
Aha. Bak burada.
Abla sen buraya gelişir misin? Bak şuraya gel.
Bak burasına girin.
Mustafa Kemal seni mahvederim valla. Ben buldum orayı.
Bak burasında bir tane ayı var.
Ya Mustafa Kemal.
Ay ayı diyorum.
Sen Yedi.
Çıka.
Ben mi sen mi buldun?
Ya, ya sen açtın ya kapıyı. Aç.
Ama ben kendim ilk ben gireyim diye yaptım. Ben gelmiyorum sizinle.
Nasıl gidiyorsunuz bana ne?
Lan bu ne?
Girmiyoruz. Böyle kaldı.
Ya bu kadar mı?
Bu kadar. Ben gidiyorum.
Ben de gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Ama ben Mustafa Kemal'le konuşmuyorum. Kar Vadisi'ne giriyorum.
Ya ya neden ya?
Kabul ettim. Kabul et, kabul et.
Ya neden?
Gidiyorsun, hadi yürü.
Bak oyun seni döverim oyunda.
Döversen ben de seninle bir daha konuşmam.
Hadi oyna. Oyun.
Tamam dövmem.
Elif oyun oynuyorsun zaten.
Yamaç bak bak. Yamaç baksana.
Oğlum gelin gidelim şöyle. Bir tane adamı kurtaralım.
<laughs> Adam değil ayı ayı.
Hadi yürü. Şuradaki geyiği vur. Öldürdüm onu.
Lan ben ben doğalı kaç saat geçmiş.
Çık çık çık. Burası çok tehlikeli. Çık.
Evet, burası çok tehlikeli.
Ben öldüm. Niye? Niye?
Ne?
Abi sen oraya para toplamak
Çok iyi ya.
Kostüm alırsın onunla sadece o kadar.
Anahtarı ben alacağım. Alanla anahtarı ben alacağım.
O zaman ben
Bir de ayı kurtarabilirsin o kadar.
İyi tamam, anahtarı ben alacağım.
Oha! Bak burada şey var.
Ay ay ay. Ay ay. Arıya bak. Ya uçma. Bir.
Buraya gelin.
Ben.
Bakın üç, üçte birisi var.
Bakın. İyi izle.
Kim kurt?
Ben Hayır
Ay köyüne geri dönüyor muyuz?
Hayır, hayır, hayır.
Vazgeç.
dönmeyelim.
Hayır. Kabul etmeyin, kabul
Dönmeyelim.
Sürdüm.
etmeyin.
Etmedim etmedim.
Düşün.
Elif nehrin sonunda bir asansör varmış. Asansör çalıştırmak için e, dağa tırmanmamız gerekiyor.
Ben de onu, ben de onu çalıştıracağım zaten. Ben çalıştıracağım onu.
Asansör nerede?
Ben yukarıdayım, onun nerede olduğunu biliyorum. Yukarıdayım da çünkü. Ha, kabul et. Ya!
Kim kabul etti?
Ben etmedim.
Ben ben ben, ben düşüşe bastım.
Ben tekrar, ben tekrar gidiyorum Kar Vadisi'ne.
Ben düş düşüşe bastım ben düşüşe.
Ben de. Ben de etmedim. Ben de vazgeç dedim. Kendisi kendisi attı herhalde.
Hadi ben Kar Vadisi'ne gidiyorum.
Yamaç sensin bu.
Evet.
Ben Mustafa Kemal.
Yamaç sen.
Ben Kar Vadisi'ne gidiyorum. Hadi gelin lan.
Ay. Yavaş.
Ben Kar Vadisi'ne gidiyorum.
Ben de gidiyorum.
Bir tanesi altta kaldı.
Arka kaç dakika oldu?
On... <laughs>
Arkadaşlar gökten nur gibi indik.
Yamaç'ın eğlen çıktı. Gökten dur ben ben şeyi kurtar ben asansör çalıştırmaya gidiyorum. Dur, ayı kurtaracağım öyle.
Ama kaç tane param kaldı?
Arkadaşlar hemen sen başladık ya.
Çünkü sıfırlanıyor.
Aa bu kim? Bana saldırıyor.
Lan lan lan.
Bu kim? Bunlar niye bana saldırıyorlar?
Ablacığım hayvan oldukları için olabilir mi?
Penguen.
Hayvan işte.
Aa bak.
Etmiyorum.
Ben ben oyunun şeyini anlatayım mı? Bak böyle arılar var, tamam mı? Arılar şimdi değişik bir bal üretmeye başlamışlar.
Yamaç öldürdüm, geyiği öldürdüm. Aferin. Gel benimle.
Ay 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 ay.
Kafasına çakıyorsun
Baksana. Şu an geyik takılı kaldı.
Gidiyor.
Ya geyik, geyikler çok var. Anam anam anam. Geyik böyle.
Gel geyikleri öldürelim.
Hadi nasıl yapıyoruz onu?
Ya öldü.
Böyle.
Dört dört dört.
Siz biz ben, ben siz nereye gittiniz?
Ay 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 gelme.
Hepsine vur, hepsine vur Yamaç.
Gelme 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 gelme.
Vurdum. Ben siz nereye gittiniz?
Canım yok. Aa Yamaç gel şeyi açalım.
Ayı kurtaralım.
Neredesin ya?
Hadi kurtardık.
Ha içeride.
Hayır.
Aa beni şey vuruyor beni.
Ay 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 ay. Yerde canavarlar var. Öldüm işte.
Ben ölmedim.
Yere değmeyin. Öldürüyorlar seni.
O zaman ne yapacağım?
<laughs> Yere, yere geyiği yollayayım mı?
Allah Allah.
Yere. Ha?
İki canı doldu.
Yere yollayayım mı geyiği?
Anahtar var mı orada? Hayır.
Arkadaşlar ben şimdi canımı tamamlamam lazım.
Buraya gelin.
Elif can, canımı nasıl tamamlayabilirim?
Kalp alarak gördü bir yerden.
Ben seni çıkarmadım. Elif abla yardım
<laughs> Kurtardım.
Buradayım Elif abla.
Gelmedi. Hayvan gibi öğürme sen de.
<laughs>
Seni birisi büyülemiş he.
Büyüme, büyüme değil zaten büyüle. Ne? Zaten arılar mor bal üretiyor. O mor bal dolayı onlar öyle yani.
Koş.
Arkadaşlar. Herkes o buz kütlesinin yanına gelebilir mi?
Ay ay ay.
Neredesin? Şurada.
Ay ay ay.
Ben oradayım ki zaten.
Üç canım kaldı.
Oraya ne? Sen gel ya.
Hemen düzeltmem lazım kendimi.
Gel Elif abla gel. Gel neredesin?
Elif abla, Elif abla. <laughs>
Abla.
Zıpla zıpla.
Aa, paralar geliyor bize. Para aldık biz yamaçla.
Lan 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 lan.
Yamaç ben şu kapıya çıkalım ha.
İşte oraya dikkat et.
Ay yamaç ben öldüm.
Lan. Lan Elif. Kocaman delik var burada. Arıda var, her şey var.
Evet, onu tepeden halletmemiz lazım.
Evet ben biliyorum onu. Dur kafanı sınav. Öldü, öldü, öldü.
Ay. Gel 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 gel.
Zıplayarak yok edebiliyorum bu arada.
Bunu nasıl kurtarabilirim?
Onun anahtarla.
Gel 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 gel.
Ya yapboz var ya onunla.
Hayvan. Hayvan arı.
Bu oyunda da kötü şeyler. Ay, e, senin üstün kim bu? Üstünde zıpladım kim? Ay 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 ay. Üstünde zıpladım kim? Şu an asansörü aktif yaptım.
Göklerde kartal gibiydi.
De.
Kanatlarında vuruldu. Bana baksanıza.
Don.
Abla bana bak. Göklerde kartal gibiydim.
Na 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 na.
Kanatlarında vuruldu.
Göklerde kanat, göklerde kartallar gibiydim.
Burada asansör var.
Evet, asansör çalıştırmayı değil mi?
Ben çalıştırdım.
Asansörü çalıştıralım için.
Ben çalıştırdım bu arada.
Nerede?
Kendim çalıştırdım böyle.
Mustafa Kemal atla, ben seni süreceğim.
Ne?
Mustafa Kemal!
Ne oldu?
Öldüm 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 öldüm. Mustafa Kemal ben indiriyorum sana gel.
Zaten orasını ol olmuyor ki, ne yaptın sen?
Oluyor Mustafa Kemal bak geldi. Yaptım Mustafa Kemal gel gel gel.
Öyle zaten kendiliğinden çıkıyor. Ya! Ne yapıyorsun? Tuttu mu bak sıkı?
Ya ben de gelmek istiyorum.
Abla neredesin? Ben seni alacağım şimdi merak etme.
Dur anahtar var. Ben alayım en iyisi onu.
Hop. Bir daha gönderin.
Hadi lan lan lan.
Gelecek işte gelecek merak etme. Bana gelme.
Durun.
Ben bir tane bir tek aldım işte.
Anahtarı aldım anahtarı.
Ya senin yaptığın işi.
Dur anam arkamdan öyle gel.
Ay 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 ay.
Ne kadar eğlenceliymiş.
Elif birinizlerin altına dursun. Hadi benim birbirinizlerin altına dursun. Hayır yapmayın ablam yapmayın. Sadece biriniz bir dakika.
Abla ben duruyorum.
İkiniz, ikiniz üst üste durun şimdi.
Abla ben hazırım.
Elif ikiniz üst üste duracaksınız tamam mı? Üst üste durun.
Mustafa ben Asansör geliyor.
Ha, evet. Hadi onun üstüne dur.
Mustafa bir durursan.
Ablam dur bir üstüne binsin. Dur bir üstüne binsin diyorum sana.
Mustafa sen bizden değilsin git.
Tamam tamam şaka.
O zaman tamam yapayım. Hayır Elif özür dilerim.
Hadi üstüne. Ay.
Elif özür dilerim.
Özür dilerim abla boş ver.
Karıştırdım. Üst üste binin.
Ay ne oluyor?
Üst üste binin.
Ha böyle mi?
Geyik abla.
Zıplamayın ama. İki tane üst üste binin sadece.
Ama bu bilmiyor ki ya.
Ya tamam.
Ya sen de zıplama o zaman. Ha.
Dur öyle.
Oradaki geyik zıplamıyor ki.
Ben
Kendi kendi geliyor.
Geçtim. Yukarı geçtim. Yukarı gelin.
anahtarım varmış benim.
Abla ben gelemiyorum.
Benim anahtarım varmış orada, yeni fark ettim.
Gidin yanıma. Ben gelirim.
Ya ben ama yine aşağı.
Benim.
Ben ayı kurtarmaya gidiyorum.
Ama eğlenceliydi.
Ben çıktım. Oradan güzel bir
Evet orası çok güzel işte. Oradan zıplamak istedim yani.
Oğlum kar. Abla ben gelemedim sizin yanınıza. Asansör gelecek başımıza.
Şu yapbozu nasıl tamamlıyorsunuz?
Ben tamamlıyorum. Bak yürüyerek üstünde.
Ha
Bak.
Ama siz her şeyi yapıyorsunuz.
yürüyerek mi yapıyoruz?
Ha.
Siz çok kötüsünüz ya.
Dur. Nasıl yapıyorduk? Ya dur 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 dur.
Öldüm.
Lan yapma.
Asansör nerede?
Ya ne yaptın?
Ben asansöre gitti. Ben ne yaptım biliyorum.
Heh. Hadi ya yapma. Ha, öyle evet de.
Ya oradaki oraya çıkmak için oradaki
Ha, bu olmayacak, bu olmuyor, bu olmuyor. Bunu tamam, bu olmayacak. Bu yukarıda filan olması gerekiyor.
Olacak. Dur ablam sen dur iki dakika ben halledeceğim. Dur dur dur. Dur bir.
Oradan benim yanıma gelebilirsin.
Ya ama bak kim bozdu bunu? Ya yapmıştım ama sana.
<laughs> Ama yanlışlıkla oldu. Ben bilmiyordum o düğmeyi. Ay, ay. Anam düşüyordum. Bakayım.
Dur bekle.
Neredesin? Oradan zıpla.
A B'yi kullan o zaman.
Oraya zıplarız. Kim oluyor beni?
<laughs>
Ya benim yüzümden oluyor. Yoksa
Ya neden sen hep düşmeden anlıyorsun? Tamam mı?
yani adam gibi şakalar yapma.
Abi bir sakın.
Eşek gibi şakalar hatta.
Ya. <laughs>
Hayvanlar öldürüyorlar beni ya.
Bak.
Öldürüyor. Git arkadaşlar sen de sen de götür.
Ya ne?
Arkamda gitme sen.
Tamam bir daha ama.
Allah Allah. Kavgayı çözüyoruz. Aa, almadı. Ya ben şimdiye kadar yanlış oldu. Bak buraya bak. Bir şey diyeyim.
Geyiği kim öldürdü?
<laughs> Koca geyiği.
Ben de niye gelemiyorum oğlum sizin yanınıza?
Oğlum hapse girsin.
Onu ben nasıl
E, e, bu.